Merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Bugün yirmi sekiz Mart Salı, videoyu çektiğim saatler iki civarı. Fiyattan da anlayacağınız gibi dün bahsetmiştik. Bitcoin'de bir düşüş olabilir demiştik. Hatta burada Twitter'da da belirttim. Hemen tweetimize bakalım. Dünkü grafikte paylaştığım gibi bir dolar aşağıda kaldı kapanışımız. Burada dünkü grafiğimizi görüyorsunuz şu an. Aşağı doğru yirmi beş yirmi altı K testi bekliyorum demiştim. Yukarı yönlü direncimiz hala otuz K'da bekliyor. Bu tweet'i dün atmıştım. Bu saatlerde hemen hemen yaklaşık yirmi dört saat geçmiş üzerinden. Ayrıca yirmi beş K'yı retest edersek oradan likidasyon alacağımızı ve otuz K'ya yaklaşacağımızı da belirtmiştim. Bu bilgilerle birlikte düşüş geldi gördüğünüz gibi. Dün bahsettiğim zamanlar şuralarda büyük bir düşüşümüz geldi. yirmi altı K'ya yaklaştı. Neredeyse yirmi altı bin dört yüz yetmiş sekiz civarlarında kaldı. Buradan retestimize geldi. Şu an bu mavi çizgimizi görüyorsunuz. Daha önceden çizmiştim bunu. Dünkü grafiğimizde de görebilirsiniz. Buradan şu an retest yapmaya çalıştı. üç kere değdi çizgimize, hatta dört kere değmiş. Gitgide zayıflıyor. Gördüğünüz gibi şurada alçalan bir üçgenimiz var. Şöyle çizebiliriz. Böyle düşen bir trend gördüğünüz zaman fiyat alçalıyorsa burada alıcılar yükselmiş, yememiş. Buradan yükselmiş, tekrar ı-ı, buradan denemişler, olmamış, tekrar denemişler. E, doğal olarak alıcının düştüğü bir yerde fiyatın aşağı düşmesi kaçınılmazdır. Ama bununla birlikte likidasyonlarımıza bakalım hemen. Gördüğünüz gibi her zaman diyorum size, e, likidasyon long tarafındaysa shortları patlatırlar. Shortlar patladıysa sıra longlara gelir. Genelde bu böyle gider. Son günlerde longları çok patlatmışlar. Bu arada shortlar da patlamış arada. Market kaç gündür yan gidiyordu. Longları dün içeri aldılar. Herkes long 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 gözüyle bakıyordu. Hepinizi patlattılar. Siz diyorsunuz ki A yirmi sekiz bine geldi, otuz bine gideceğiz, otuz binden shortlarım. Onlar da bunu biliyor tabii ki. Market maker sizden daha zeki arkadaşlar. Bütün longları içeri aldılar. Şimdi herkes short gözüyle bakıyor. Hemen buradan long short ratio'muza bakalım. on iki saatlikte B T C'de gördüğünüz gibi shortlar tamam diyor, buradan aşağı gideceğiz diyor. yirmi beş yirmi altıyı hala tutuyorum. Fakat oraya iğne şeklinde gelebilir. Yani o pozisyonu size kapattırmadan, e, tekrardan yukarı verebilirler. İğne şeklinde yirmi beş bine attırabilirler. Ondan sonra tekrardan longları geçip shortları patlatabilirler. Ya da şu an yukarı doğru bir iğne alıp shortları patlatıp oradan yirmi beş K'ya gidebilirler. Ama hala bir yirmi beş K civarlarına gelmesini bekliyorum. yirmi beş yirmi altı. Shortlarımız şu an fazlalıkta bulunmakta. Shortlar henüz patlamadı. Buna dikkatli olmanız gerekiyor. Short'ta pozisyonunuz varsa stopunuzu koymayı unutmayın. Longlar patladı. Bir daha longları patlatacaklarını sanmıyorum shortları içeri almadan. Likidasyonu sever market maker. Bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi dikkatli olmanızda fayda var. dört saatlikte baktığımızda değişen hiçbir şey yok. Düşen trendimiz var burada. Aşağı doğru gidiyoruz. Bir long short operasyonu kesinlikle gelecektir diye düşünüyorum. Yine daha önce dediğim gibi, e, kararsız bir noktada kaldık şu an için. Bitcoin düştüğü zaman biliyorsunuz ki diğer coinler de çakılmaya devam ediyor. Hatta daha sert çakılıyor. Gördüğünüz gibi B N B yerlerde üç yüz dokuz civarlarında sürünüyor.
Long pozisyon aramak için henüz erken diyebilirim. B T C'nin bir yirmi beş yirmi altıları test etmesini beklemenizi tavsiye ederim long pozisyon için. Short pozisyon için de stoplu bir şekilde çok dikkatli girmenizi öneriyorum. B N B şu an dünkü belirttiğimiz noktalarda üç yüz on üç, üç yüz altı o civarlarda şu an gezinip duruyor. Ee, henüz hiçbir trendini kıramadı. Aşağı yönlü B N B'de eğer üç yüz altıyı kırarsak üç yüz bire doğru bir retest bekleyebiliriz. üç yüz bir nokta altı tam olarak doğru hesap vermek gerekirse. D X Y grafiğimize bakalım. Biliyorsunuz ki daha önce de belirttiğim gibi D X Y yukarı giderken Bitcoin aşağı, aşağı giderken yukarı gider. Şu an D X Y aşağı doğru gidiyor açıkçası. D X Y'nin şu an, e, haftalık desteğinde olduğunu görüyorum. D X Y buradan yukarı kırarsa Bitcoin'in aşağı gitmesi kaçınılmaz olacaktır. yirmi beş K o zaman kesinlikle gelecektir. Şu an zaten a-, eş zamanlı baktığınız zaman Bitcoin yükselirken D X Y düşme, düşmeye çalışıyor. D X Y buradan döndürürse Bitcoin muhtemelen buradan aşağı doğru bu yirmi altı bin sekiz yüzlerdeki direncini kırıp şu iğnenin dibine retest yapmaya gidebilir. Ya da daha aşağı yönlü bakarsak yirmi beş bin, yirmi altı bin iki yüz, onun da aşağısı yirmi beş binlere doğru ilerleyebiliriz. Hızlıca Ethereum'a bakmak istiyorum. bin yedi yüz altmış dokuz direncimiz hala orada baba gibi duruyor. Kimse oraya yaklaşamıyor. Zaten alıcısı da yok şu an Ethereum'un. Fiyat çok yükseldiği için. E, aşağı yönlü desteğimiz bin altı yüz altmış civarlarında olacaktır. bin altı yüz altmışlardan long denenebilir. Stopunuzu hemen böyle bir on dolar altında bin altı yüz elli, bin altı yüz kırk beş gibi bir yere koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi long pozisyonlar şu an risklidir. Marketin önce bir stable olmasını, düze çıkmasını beklemeniz gerekiyor. Şu an için long pozisyon önermiyorum. Bununla birlikte önemli bir haberimiz var. Ee, U S Commodity Futures Trading Commission, e, bir tane dava açtı C Z'ye. Siz burada yasa dışı işler yapıyorsunuz, bazı, e, trading regülasyonlarını hiçe sayıyorsunuz diye bir dava açıldı. Tabii henüz bu davanın sonucu yok ya da bir ceza ya da herhangi bir şey yok. Bu tabii fiyatı etkiledi dün bayağı. Ee, özellikle biliyorsunuz ki Binance'te bütün volüm Binance'te olduğu için, e, Binance'te bir herhangi bir dava olursa, Binance'e karşı bir şey çıkarsa bütün trading volümü gidiyor arkadaşlar. E, düşüşün ana sebeplerinden biri de bu olabilir şu an. Ama zaten fiyat zayıflamıştı. Onun da etkisi büyük. Eğer bu davadan bir şey çıkmazsa pozitif bir etki yaratabilir. Fakat davanın sonucu kötü olursa ya da C Z herhangi bir para cezasına çarptırılırsa biraz daha düşüşler sertleşecektir diye düşünüyorum. Şimdilik güncel videomuz bu kadardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok bir, e, değişiklik olmadı dünden bu yana. Sadece bir düşüşümüz geldi. Düşüşümüzün devam etmesini bekliyorum. E, eğer değişiklik olursa market sentimentinde hemen size dönüş yapacağım. Elimden geldiğince hızlı güncellemeler sunmaya çalışıyorum size. Bizi Twitter'dan takip edip oradan fiyat analizlerimizi inceleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.